Otomotiv kanalından herkese saygılar sevgiler arkadaşlar. Yine yepyeni bir araç videosuyla karşınızdayız. Lütfen destek için kanalımıza abone olursanız seviniriz. 2021 yılına çok iddialı bir modelle karşımıza çıkacak olan ve ülkemizin fiyat olarak en ucuz arabası olmaya aday Dacia Spring geliyor. İşte Dacia Spring ile ilgili tüm ayrıntılar. Ülkemizde son bir yılda otomobil sektöründe araç fiyatlarında yükselen artışın ardından vatandaşlar en ucuz, en ekonomik ve en tasarruflu araç modellerini araştırmaya başladı. Düşük fiyatlı Dacia, yeni elektrikli Spring modelini 2021 yılında piyasaya sürmesi bekleniyor. Dacia Spring, tüm Avrupa'da ve ülkemizde iddialı, uygun bir fiyatla satışa çıkacağı öngörülüyor. Türkiye'de sıfır araç modellerinde en uygun piyasa değeri olan Fiat Egea'dan bile uygun bir fiyatla piyasaya girmesi bekleniyor. Dacia Spring, bilindik Dacia modellerine göre çok farklı bir estetik tasarımla karşımıza çıkacak, oldukça iddialı ve renkli dış hatlara sahip, iç tasarımı da oldukça modern bir şekilde dizayn edilmiştir. 2021 model Dacia Spring elektrikli modelinde, tasarımına baktığımızda, aracın dış kısmında keskin hatlara sahip olacak araç, her ne kadar Dacia Stepway'a benzerlik gösterse de, ondan farklı olarak, yanlarda çok şık duran plastik dodikler, modifiye edilmiş üst bar çıtalar, renkli modifiye edilmiş ve aracın ön kısmı gerçekten harika tasarlanıp uygulanmış, farlar, görsel olarak şimdiki üst segment modellerle yarışır seviyede, arka stop lambalar ise Y şeklinde tasarlanmış, bu şekilde de kullanıcısından geçer not alacağı benziyor. İç tasarımından bahsedecek olursak, Dacia modelinin en ucuz otomobiliyle piyasaya sunulması beklendiği için çok da bir farklılık yok gibi görünüyor. 7 inçlik dokunmatik ekran, yeni tip direksiyon, 4 cam otomatik, analog klima ve Dacia Stepway'daki standart donanımlar eklenmiş. Dacia Spring'in en çok merak edilen elektrikli motorundan bahsedecek olursak, sadece bir adet elektrikli motor ile çalışan Spring, toplamda 44 beygir güç ve 125 tork üretebilmekte. Aracın maksimum hızı da 125 km hızla sabitlemiş, tek şarj ile 225 km menzile ulaşabilen Spring, Eco modunda kullanıldığında gücünü 30 beygir, hızını 100 km sınırlayarak menzilini 250 km üzerine çıkartabildiği belirtiliyor. 26.8 kW'lık bataryaya sahip Spring, tamamen şarj etmek yaklaşık 5 saat süreceği açıklanan bilgiler arasında, ancak 30 kW'lık şarj terminallerde ise bu durum bir saatten az süreye indiği belirtiliyor. Genel olarak bu değerlere baktığımızda, Spring kullanıcılarının daha çok şehir içi kullanım odaklı bir modele sahip olacağını söyleyebiliriz, ama araç gerçekten çok şık tasarlanmış ve kullanıcısından da tam not alacağı benziyor. Dileriz Avrupa'da olduğu gibi ülkemizde de çok makul fiyata satılır da şu anki piyasada alınıp binilebilecek bir araç olsun. Dileriz videomuzu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için siz de Otomotiv kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz.